Hanımlar merhaba. Bugün sizlere görselde görmüş olduğunuz balıkçı yüksek yaka kazağın örneğini anlatacağım. Örnek kalın ipte şahane gösteriyor arkadaşlar ama yine ince iplerle de örebilirsiniz. Tercih sizin. Ee, örneğimiz on bir ilmek ve katları üzerine kuruluyor. Artı örnek bütünlüğü için beş ilmek ilave edeceksiniz. Ben burada iki örneklik ilmek attım. Artı beş yaptım. Şimdi kart üzerinde sizlere anlatacağım. Kartı bütün vermiş. Kartı nasıl okuyacağınızı şimdi örerken anlatacağım. İlk sıradan başlıyorum arkadaşlar. İki de kenar ilmeği verdim. Hem başa hem sona. Bu iki ilmek kenar ilmeklerim. Karttaki sayılardan bağımsız bu. Şimdi doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz. İlmeklerimin yerini değiştirip sağa kesiyorum. altı ilmek düz. Şimdi bu altı ilmek düzü ördüğümüzde kartın altında yazan rakamlarda on birdeyiz arkadaşlar. Tekrar kısmınız şu iki ilmek kenar ilmeği. Burası arkadaşlar tekrar kısmınız. Şimdi yine kartın başına geliyorum. Doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz. Sağa kesiyorum. Doluyorum. altı ilmek düz. Tekrar on bir yazan yerdeyim. iki örneklik ilmek atmıştım. Şimdi on iki yazan yerden devam edip kartın ilk sırasını bitireceğim. Doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz. Sağa kesiyorum. Doluyorum. iki kenar ilmeğim. Arka sırada kenar ilmeklerim hariç örnek olan bölüm tamamı bu şekilde ters olarak örülüyor.
Evet, üçüncü sıradayız. Kenar ilmeklerimi karttan bağımsız ördüm. Bir düz doluyorum. Üçlü kesme yapıyorum. Doluyorum. sekiz ilmek düz. Pardon. altı, yedi. Bir sorun oldu hanımlar. Şurada dolamayı unutmuşum. Tekrar başa aldım ilmeklerimi. İki kenar ilmeğim karttan bağımsız ördüm. Bir düz doluyorum. Üçlü kesiyorum. Bakın burada bir önceki sırada sağ kestikten sonra burada dolamayı unutmuşum. Bir ilmek fire verdi. Onu şu şekilde telafi ediyorum. Bakın. Üçlü kestim. Doluyorum. sekiz ilmek düz. Doluyorum. Üçlü kesiyorum. Doluyorum. Yine sekiz ilmek düz. Doluyorum. Üçlü kesiyorum. Doluyorum. Bir düz ve iki kenar ilmeğim. Hemen arka sırayı örüyorum. Dediğim gibi bütün ilmeklerimiz ters.
Beşinci sıradayız. Kenar ilmeklerimi ördüm. Doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz. Sağ kesiyorum. Doluyorum. Altı ilmek düz. Başa geliyorum yine. Doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz. Sağ kesiyorum. Doluyorum. Altı ilmek düz. Doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz. Sağa kesiyorum. Doluyorum. İki kenar ilmeğim. Arka sırayı örüp ondan sonra örneğimizin son sırası olan yedinci sırayı yapacağız. Evet, örneğimizin son sırasındayız. İki kenar ilmeğimi ördüm. Bir düz, doluyorum. Üçlü kesme yapıyorum. Doluyorum. Bir düz. Şimdi burada üç ilmeğe üç ilmek burgu yapacağız. Bunun için şöyle buradan üç ilmeği alıyorum. Bunu şişten bırakıp hemen bunları alıyorum. Sonra Sol şişime ilk baştaki ilmeklerimi aldım ve sırasıyla düz olarak örüyorum. Bir düz, doluyorum, üçlü kesme yapıyorum, doluyorum, bir düz. Yine burada üç ilmeğe üç ilmek sola burgu yapıyorum. Bakın şu şekilde üç ilmeğimi aldım. Diğerlerini bırakıyorum. Hemen aldım. Şimdi bu üç ilmeği sol şişime alıp sırasıyla örüyorum. Bir düz, doluyorum. Üçlü kesiyorum. Doluyorum, bir düz ve iki kenar ilmeğim. Hanımlar bakın, örneği bir kez de birlikte çalıştık. Gayet güzel, takip gerektirmeyen kolay bir örgü modeli. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.